Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün resim çiziyoruz. Tabii buraya çizmeyeceğim. Bu yanık kağıda çizeceğim. Bakın şurası yanmış bir şekilde. Ama nasıl yanmış bilmiyorum. Neyse. İlk yuvarlak çiziyor. Kardeşim bizim nerede yuvarlakımız? Bir dakika. Bekleyin arkadaşlar, alacağım. Hmm, yuvarlak. Yuvarlak. Daha demin buradaydı. Kaybetmiş. <laughs> Burada yok. Aa, nasıl kayboldu lan? Koskocaman yuvarlak. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim, başka bir yuvarlak buldum. Şimdi hemen adam yuvarlak çizmiş. Biz de çizelim. Tamam. Arkadaşlar şu an böyle gidiyor. Düz yer yok mu hocam? Şöyle diyeceğim. Ama tamam. Evet. Yarısından çoğu bitti yuvarlağımızın.
Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için sabah bir adminle anlaştım Roblox'ta. Bana bir saatlik hesabını verdi ama ben bir saat harcadım hem de videoda değil. <laughs> Abi harbi adminle anlaştım. Uçabiliyordum. İstediğim hesabı banlayabiliyordum. Ama hiçbir hesap banlamadım. Adamlara yazık. Niye banlayayım ben? Ben kötü bir insan mıyım? <laughs> Al işte yuvarlağı buldum. <laughs> Ben gene pembe bir şey kullanıyorum. Pembeydi zaten kullanacağım şeydi. Çünkü evde yuvarlak mavi bir şey yok. Mavi veya sarı. İkisi de sevdiğim renk. Kanka yuvarlağımı çizdim ben. Tamam. Tamam. Kanka kolay çizdin onu. Şöyle. Yuvarlağın şu tarafına doğru. Küçük bir yuvarlak. Sonra onun etrafından yuvarlak. Sonra onun etrafından yuvarlak. Evet. Radominki çok düz oldu. Onun tarafa doğru. Tamam. Herhalde gözlerini çiziyoruz şu an. Bayağı yakın oldu benimki ama olsun. Tamam. Tamam kanki. Onun etrafından da kare gibi yuvarlak. Bildiğin o kare çizdi zaten. Tamam, ondan da ben çizeceğim. Şöyle.
Gerçekten hiçbir şeye benzemedi. Hocam ben kağıdın arkasına geçeceğim ya. Hiçbir şeye benzemedi benimki. Tamam. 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 Çok güzel bir yuvarlak çizdik. Mantar çizmek de çok zormuş. Hı, tamam. Tamam kanka. Arkadaşlar benimki böyle gidiyor gerçekten. Yani çok da farklı yok ya.
Oraya niye ağlak yüz çizdim? Kanka. Onu çizmek kolay. <laughs> Ha. İşler değişti. Benimki bıyığa benzedi. <laughs> Harbi benimki bıyık. Tamam. Tamam kanka. Tamam. Kanka ne yaptın ya? Kanka onu çizmek kolay ya benim için. Tamam. Hemen çiziyorum da kanka benimkinde çok yer kalmadı. Tamam.
Ne yaptım? Ay korktum. Bir an siz ne yapacağını bir anda düşündünüz herhalde. Benimkinde yere bitti valla. Benimki böyle kaldı. Nope. <laughs> Kanka benimki özür dilerim. Yuvarlağı çok küçük yaptık. Benimki neye benzedi, seninki neye benzedi ya. Abi oraya yer kalmadı benim. Buradan yer var birazcık. Parçam kalmadı, yerim kalmadı. Neyse yaptım hadi. Yapmayı başardım. O sırada. İ, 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 i. Oh alttan da var. Aynen altta da yerim var. O da şu kadar. Ne? Tamam kanka. Şimdi. Kanka seninki nasıl benzettin ona ya? <laughs> Yok artık LeBron James, benim o kadar yerim kalmadı ki. Lan bunun kapağı ne ara açılmış? <laughs> O bir adamınki çok benziyor. Aynen kanka. Benim o kadar yerim yok.
<laughs> Adamın içine bak, benim içine bak hocam. Kanka şuradan ya hocam bu çizgi yamuk oldu. Bir de tükenmez kalemliyim. Abi benim, benim Rafadan Tayfa'daki Mert'e benzedi. Ben yanlış yapmışım ki. Şöyle on. Kanka bir dakika, o kalem bende var da. Bekleyin. Geldim arkadaşlar, bizde o kalem yokmuş maalesef. Kanka oldu zaten, benim yapmaya yerim yetmez. Ha, oralarını boyarım ya. Sıkıntı yok.
Aslında o kalem olsaydı direkt beni kilitleyecekti oraları. <laughs> Direkt üstünden geçecektim. Bir tane bir kalem çizgisiyle olacaktı. Ama şu an yüz tane kalem çizgisi atıyorum. Niye? Çünkü o kalemden ev, <laughs> evde yok. Bütün o kalemlerden var. Evde bir tek o kalem yok. Bir tek siyahı yok ha. Oldu kanka benimki. Adama bakın, şekilli çiziyor. Benim şeklimse bu. Hocam ben bunu çıkartamadım. Bu benim muydu? Ben bunu güzel çizerim aslında. Ama işte <laughs> büyük alan değil. İ, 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 i. Benimki böyle oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ha, orayı kahverengi ben. Tamam kanka, bir dakika geçeceğim hemen. Yanımda kahverengi, merak etme. Hazırlıklıyım boyalar için ya. O keçeli kahverengi kullanıyorum ama. Normal kahverengi mi yok, keçeli kullanıyorum. Hı. Oldu ya, bir şeye benzedi en azından. Bir şey bile benzemedi. Aslında. Ya reklam mı? Tabii çok komik oluyor benim. Kanka oraları yeşile mi boyayacağız? Hemen. Merak etme, ben de oralar dev gibi. Ondan zaten.
Hızlı boyadım. Ama adam nasıl boyadı ya? Bir dakika, ben benim de öyle boyamam lazım. Hemen niye koyu yeşille boyamışım? Hocam bundan da eksik kalmam, merak etmeyin. Bütün yeşillerim var. Keçeli, sulu, <laughs> sulu boya. Bütün yeşillerim var ha. Sıkıntı yok o benim için. Biraz daha açık yeşil. Çok iyi çizdim. Biraz taştı ama bir şey olmaz herhalde ondan ya. Hocam uzaylı. <laughs> Ha, oralarda mı? Tamam kanka. Boyamaya çalışıyorum. Oralarda alanım yok maalesef. Oldu arkadaşlar. Adamınkine bak, benimkine bak. Araları siyah mı? Oğlum uzaylıya <laughs> benzedi lan adamınki de. Kanka benim siyahım var. Hemen boyayalım o zaman. Hocam Allah aşkına bu nasıl bir siyahtır ya? Şu siyahtan korktum. <laughs> Şu kefe. Tamam, bunu güzel boyadım en azından. <laughs> Yorumlara on üzerinden kaç vereceğinizi yazın. <laughs> Kesin hepsi bir sıfır. <laughs> Abi sıfır yok, sıfır yok. Sıfır olursa kendimi çok pişman hissederim. En azından bir ver. Niye? <laughs> Kanka ben hızlı boyadım oraları. Sen de hızlandırmıştın videoyu. Fark ettim. Oralardan boyayacağız hemen kanka. Oraları çok boyayamam zaten. O kadar öyle. Boyamaya çalıştığım kadar boyadım. Oldu kanka. Şu görüntüye bakar mısınız? Ne güzel bir şaheser. Tamam kanka.
Bir de kamerada büyük gösteriyorum. Kağıtta bu bu kadar. Sinek kağıtta baksanıza sinek. Ha boyadı. Ha şu an çizgi, çizgi film haline getiriyor, çizgi dizi. Yani dizi midir film midir onu tam bilmiyorum. <laughs> Filmdir herhalde ya. Kanka hemen buraları böyle boyuyorum. Ah çizdim yanlışlıkla içini ya. Benden yanağını çizdiğim için özür dilerim. Noob. Kanka iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. <laughs> Aynen kanka iyi gidiyoruz. Bu kadar mıydı? Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çizimim senden özür diliyorum. Yeah. Lan. <laughs> Geldi işte. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Nereden kapatıyorduk ha? Like atıp abone olmayı unutmayın.